Evet arkadaşlar, bugün tüm gün tüm günümüzü çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz, ne ediyoruz hepsini çekeceğim, sizinle paylaşacağım. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu da bizim sitenin içerisi. Burada kedicikler var. Şuradaki de benim kedim. Hadi devam edelim.
Evet arkadaşlar, şimdi sokağa çıkacağız, dışarıyı gezeceğiz, her anı dolaşacağız, her anı kaydedeceğiz. Bunlar kim? Evet arkadaşlar, bu bisiklet bizim mahallenin bisikletleri. Şeytan diyor ki bir tanesini bin, kaçır, çal ama şeytan kötü olduğu için uymayacağım şeytana. Hadi gidelim.
Arkadaşlar hava çok sıcak, o yüzden böyle geziyorum. Siz de sıcak havalarda böyle gezin.
Üşüyor mu kız?
Üşümüyorum, buz tuttum. Elbise bak, sıcacık giyinmiş, yünlü yorganların içinde. Bana bak, benim kocam böyle giyinmemi istedi diye sadece.
Centilmenlik yapıp motumu vermek isterdim ama.
Bu yakıştı mı sana kardeşim? Ha, ben seni seviyordum lan.
Yüzüm felç geçirdi şu an. Hissetmiyorum hiçbir damarımı yüzümdeki.
Evet arkadaşlar, bu dilek ağacı. Bunda dilek duyduğunuz zaman, dilek dilediğiniz zaman dilekleriniz kabul oluyor. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Ama ben çok diledim, kabul olmadı, siz de dilemeyin. Şimdi ot yiyeceğim arkadaşlar. Bununla yaprak sarmasını biliyor musunuz? Bununla yaprak sarması sarıyorlar arkadaşlar. Biz de yapacağız. Hadi gidelim.
Arkadaşlar normal hayatımızda biz otlamıyoruz ya da yolda bulduğumuz bitkileri yemiyoruz. Bu kafayı yedi. Yani iyice kendini deli gibi yaptı. <laughs> Yemiyoruz bitki. Hatta benim eşim bizzat ve bizzat etçildir yani. Neyse duymasın.
Ben et falan hiç sevmiyorum. Özellikle ben otçulum. Ot yemeyi daha çok seviyorum. Çünkü eşim ot sevdiği için ben de ot seviyorum.
Ben eti çok severim. Yusuf ottan nefret eder. Ben onu çok iyi tanıyorum. Ve gelip bitki topluyor, bir şeyler yapıyor. Yani inanamıyorum. Kocamı tanıyamıyorum artık.
Bakın bu da bizim mahallenin köpeği. Çok sinirli bir köpektir. Kaçın ondan. Arkadaşlar çok tehlikeli bir köpek. Bu koparırsa var ya bizi paramparça eder arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası da bizim sürekli video çektiğimiz yer. Burada videoları çekiyoruz. Sizin için bu parkı satın aldım arkadaşlar. <laughs> İsteyin başka yerlerde satın alabilirim. Bir de burası var. Burada da futbol oynuyorum.
Evet arkadaşlar, burası da asansör. Biz şu an ne yapıyoruz? Asansörü bekliyoruz. Bütün günümüz bence asansöre binmekle geçecek. Çünkü in çık, in çık, in çık. İnip çıkacağız, inip çıkacağız. Gelmiş, niye söylemiyor?
Bay bay.
Sen gelmiyor mu?
Hayır.
Neden?
Bay bay.
Ben kaldım kardeş.
Bir selfie. Küçük hayranlarımızı çok seviyoruz. Ailemiz kocaman bir aile oldu. Sizi çok seviyoruz. Minik şeltemiz bak burada yüzünü kapatmış. Çıkı. Çıkı.
Aşkım. Aşkım.
Aşkım sen bugün pamuğa mama vermedin değil mi? Vermezsin tabii çünkü unuttun. Gel. Gel kızım gel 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 sen. Sana mama vermediler mi? Sana mamacık vermediler mi? Senin kedi mama doyurdu.
Hayır aşkım. Ben Lina'yı doyurdum.
Bunu kim doyuracak? Ben doyurdum. <laughs>
Pamuk. Pamuk yüzümüze bakmadı.
Çünkü mamayı gördü o yüzden.
Benzemedi mi lan? Hitler.
Japon.
Hitler.
Japon Japon.
Kızım.
Hele ya çocuğa ne yedirdim ne yaptı?
<laughs> Lan elini aldım. Battaniye gitti. <laughs> Ağzına bak uzun.
Video çekmenin bir adabı vardır arkadaşlar. Video öyle her yerde çekilmez. Yani video için kendinize bir alan yaratmanız lazım.
Siktir lan oradan.
Siktir lan oradan.
Sana mı soracağım ben? He? Video çekileceğini sana mı soracağım yani? Nerede, ne, ne zaman çekileceğini sana mı soracağım? Hangi mekanda nasıl çekileceğini?
Yo.
E
Ben her yerde çekiyorum amına.
RTÜK müsün sen?
RTÜK değilim ama ben videoyu alanımda çekmek istiyorum. Yaptığım konsept içerisinde çekmek istiyorum.
Çağatay Tatlıtuğ musun sen?
Çağatay Tatlıtuğ.
Çağatay Tatlıtuğ diye biri yok kardeşim.
Ben ikisini birleştirdim.
Ne? Çağatay Tatlıtuğ.
Çağatay Ulusoy'la Kıvanç Tatlıtuğ.
Yusuf'un bu konudaki yorumu ne?
Ben hiçbir şey bilmiyorum, hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Bu ne ya?
Allah Allah Müslümanların bayramını kutlu etsin. Allah kafirler belasını versin.
En son A, ba- babanla ne konuştun?
En son babamla ne konuştum? Oğlum hele bizim şu borçları öde ya. Vallahi evet çok borcumuz var.
Borçları mı istedin?
Hele şu borçları öde.
Niye?
Bunu konuştuk moruk, o yüzden sadece onun için arıyorlar.
Bunu da koyacağım uzun videoya.
Bunu da koyacak videoya bak oğlum bak.
Evet. Koy ki babam görsün.
Bir daha istesin, istemesin.
Bir daha borç istemesin.
Yoruldun değil mi?
Senin de.
Yusuf'un cevaplarını arka plan atsanız tutar ha.
İyi oluyormuş ha, ısınma fırça atışı falan böyle iyi oluyor. Küçükken ya Nasıl bizim problemimiz ne?
Mehtap abla artık ya çık şu evden, ya çık şu evden ya da ısıtsın yani.
Özür dileriz çok sağ olun. Bak şimdi duygu olmadan önce duygu vermek vermek istiyor.
Bizde şu an ne oluyor biliyor musun? Aman Yusuf daha çok yorulmasın modundayız ikimiz de.
Aynen.
Evet.
O yüzden böyle oluyor biliyor musun?
Ya o yüzden daha çok yoruluyorum.
Tamam. Ya kadın çok iyi bir kiracıydı. Gününden önce öderdi kirayı.
Işık patladı yüzüne. Ne yapayım, patladı aşkım.
Hayatım sen onu kapat. Yine bak. Sokak. O da o da video ha.
Ya bırak o da orada izlesin, elleme. Bırak kız video çeksin.
Ses çıkıyor ama videoda.
Diyor.
Geliyor mu bakayım mı?
Buradan
Birebir çünkü.
Bak.
Evden çıkıyor. Evden mi çıkıyor? Ulan çok kötü bir haber. Ya kadın çok iyi bir kiracıydı. Gününden önce öderdi kirayı.
Gelmiyor.
Tamam on numara.
Bak. Tut tut tut. Bakalım bu videoda ne kadar tutabileceksin.
Hadi üç.
İki, bir. Ya oğlum senin niye moral?
Bir dakika, bir dakika. Benim demem lazım ya üç iki bir. üç iki bir.
Ne çekiyorsun?
Bir dakika, bir dakika. Olmadı.
Kayıp gider giderdi birer birer her şey. Kayıp gider.
Usta çok özür dilerim. Vallahi bir kere bakacağız.
Bakın. Ben iyiyim şu an.
Eğer evden aniden çıkıyorsa kendine başka eve git.
Ben şu an iyiyim.
Kadir seni suçluyor.
Video bit.
Eğer kiracın evden aniden yalan söylüyor.
Video bittikten sonra.
Ya çok küçük geliyordur.
<laughs> Sen unuttun ama.
Yok unutmadım da farkı söyledim.
<laughs>
Evet. Ya çok küçük geliyordur ya da eskisi kadar ısıtmıyordur. Ya çok küçük geliyordur ev.
Aşkım yeter bence. Ya da eskisi kadar. on beş dakika oldu.
Niye o bırak lan çeksin.
Tabii.
Ne kadar zorluk çekiyorlar görsün.
Senin süründüğünü görmek için değil mi?
Ya çok küçük geliyordur ev.
Hı hı.
Ya o ev san, ya o ev çok küçük geliyordur ya da ısıtmıyordur eskisi gibi. Ya o ev çok küçük geliyordur. Üç.
Bir dakika bekle.
Ya şimdi bu kadın sokakta mı kalacak?
Ya onu düşünme sen ya. Giden gideceği yere ayarlamışsın. Nasıl yani?
Işık patladı yüzüne.
Bir sonunda omuzda
Patlama lan!
Üç.
Patlatayım mı suratına? Nasıl yani?
Işık patladı.
Şimdi patladı.
Aşkım çok öne geliyorsun.
Uso kapatıyorum.
Ya, ya çizgini, ya çizgini bil,
Nasıl hissediyorsun? Uso.
Tamam buraya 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 buraya.
ya çizgini açma.
Ya da haddini bil. <laughs>
Kapat. Evet arkadaşlar, sizin için sabah evden çıktık, bak gece oldu. Sabahla gecenin arasında kocaman bir fark var. Çünkü sabah sabahtır, gece gecedir. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız bizi takip etmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Hey sen küçük çocuk. Hala kanalı takip etmediğini biliyorum. Video bitti zannettin değil mi? Hemen kanalı takip et. Sizi çok seviyorum. Öptüm.